İşte mahşer böyle arkadaşlar. Ben dediğin şey, sen sessizliğine çekildiğin zaman, beni duyduğun zaman seni oluşturan tüm kalıpların kırılır tek tek. Ayağa kalkarsın. Ve rahmetindeki merhametin, Rahman olan bilincin Rahim olarak dünyana akar. Ta ki görüşün keskinleşinceye kadar bu net bir şekilde oluşur. Sadece sessizliğine çekileceksin. Sadece ve sadece kendinle ilgilenip kendinle çalışacaksın. Kendinle çalışmak şu demek, zihninin dediğin şey, kalbinin dediğin şey ya da iç dediğin şeyin Allah bilinciyle kapsayıp ve kuşatması. Artık onun varlığı dışında ne bir sözün ne de bir sazın olması, ne de bir eylemin olması. Benim varlığım hakkın varlığı diyebilme. Ben hakkım diyebilme. Ve bu bilinçli ve bu şuurla yaşayabilme. Zaten öyle ki. Zaten bu böyle olduğu için net bir şekilde bunu söyleyebiliyorum ki. Bunun haricinde bir şey olsa, olabilse derim ki siz çalışacaksınız, çabalayacaksınız. Sonra bu varlığınızı hakikate dönüştürecek. Değil arkadaşlar. Zaten varlığınız hak. Onu kabul edin. İlk önce onu kabul edin. Sonra bırakın, izin verin. O dünyanızı kapsasın, kuşatsın. Allahu Ekber. Bismillah. Evet. O zaman bu hali, o zaman birçok söyleyip sohbetini, muhabbet ettiğimiz hali ne yaparız? Deneyimleriz. Böyle bir süre izin verin arkadaşlar. Sessizleşin. Zihninizi sessizleşin. Bir şey olmaz. Hiçbir şey kaybetmezsiniz inanın. Hiçbir şeyiniz kaybolmaz, gitmez. Çok daha güzel olur. Dış dünyaya tutunduğunuz, sahip olduğunuz, değer verdiğiniz şeyler izin verin. Kendi sessizliğinizi çekin. Şelale gibi coşarsınız. Çok daha güçlü bir şekilde gelirsiniz. Hani diyor ya, küllerinden yeniden doğarsın. Ve küllerinden yeniden doğarsın. Hiçbir şey kaybın olmaz. Azıcık sessizleş. Tüm o süreçlerde ve tüm bu bilgiler sana bir oturduğu zaman yeni bir bilinçle doğarsın. Çok daha özel ve güzel. Çok daha ışıldayarak. Asla sana bir şey olmaz ve geriye gitme şansın da yok. Hep ileriye, hep canlıya, hep diriye. Onun için şu an elinizde bir şey bıraktınız diye, tutunduğunuz bir şeyi bıraktınız diye üzülmeyin. Çünkü hakikatiniz sizi terk etmez ki, ne yapacak? Terk edemez ki. Çünkü kendi gerçekliği ki. Senin kendi varlığınız hak ki.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum, tamam. Siz çalışarak, çabalayarak bu hakikatten ayrı var zannettiğiniz kimliği değiştirip dönüştürecek de, o terakki edecek de hak olacak değil arkadaşlar. Sadece kendi varlığınız hak, sadece bunu kabul edeceksiniz. Onu kabul ettiğiniz zaman oradaki varlığınız ve benliğiniz büyüyecek. Büyüdükçe onunla ayrı, onunla öte düşündüğünüz zanlarınız kendiliğinden kaybolup gidecek. Bunları kaybetmek, yok etmek için bir çaba harcamanıza gerek yok. Onlarla ilgili yapmanız gereken şey bırakmak. Algıladığınız tüm bu dünya, beş duyuyla algıladığınız sizin için gerçeklik oluşturan bir dünya. Hiçbiri kendi hakikatinize göre gerçekte. Esasında tüm bunları siz kendiniz var ediyorsunuz ki açığa çıkarıyorsunuz. Oynuyorsunuz, seyrediyorsunuz. Kendi hakikatinize bir uyansanız, bu etrafınızda sabit gibi duran şeylerle nasıl misket gibi oynarsınız, şaşırıp kalırsınız. Sonraki süreçte daha farklı. Onun için izin verin arkadaşlar, kendi varlığınızdaki sonsuz bolluğu açın, açılın. Kendi görüş alanınızda gördüğünüz şeylerle ve gördüğünüz şeyle yüklediğiniz anlamlarla kendinizi kayıtlayıp kısıtlamayın. Şakıyın, şakıyın, güller gibi, bülbüller gibi, güller gibi kokun, bülbüller gibi ötün. Bırakın, izin verin arkadaşlar. Kendi varlığınızdaki sonsuzluğu deneyimleyin, izin verin. Ne kadar bunu ilgili, çünkü siz sonsuz bir hakikati barındırıyorsunuz ki. Onun için arkadaşlar yani size bir şey olma şansı yok ya. Hep ileriye doğru gidiyorsun ya. Ne kazanıyor? Onun için diyorum ki varlığını nerede harcıyorsun? Nereye yatırım yapıyorsun? Ondan diyorum ki sizin varlığınızdaki sonsuz bir hakikat, oraya yatırım yapın. Size bir şey olmayacak. Yaşamınız hep devam edecek. Devam ediyor zaten. Bilinciniz keskinleştikçe, görüş alanınız netleştikçe kendinizdeki hazineyi daha iyi ve daha kaliteli kullanma yetisine sahip olacaksınız. Kendinize lütfen kocaman sarılın. Hak ediyorsunuz. Kendine çok özel ve değerlisiniz. Unutmayın arkadaşlar. Yani günlük yaşamda arkadaşlar kaybolup gitmeyin hayatın ve yaşamın içerisinde. Fark edin. Gözünüzün ne kadar değerli, dilinizin ne kadar özel, bedeninizin ne kadar güzel. Bir dokunun, hissedin. Unuttuğunuz zaman oradaki yaşam kayboluyor ki. Siz sevdiğiniz birisini, bir şeyi unutur musunuz?
Sevginiz o kadar kıymetli ve değersiz. Ne kadar özel değil mi? Seviyorsunuz. Oraya akıyorsunuz. Pekala. Bedeninizi, tırnaklarınızı, gözünüzü, kalbinizi, böbreğinizi ne kadar değerli. Onlara baktıkça, onlarla ilgilendikçe, yani bakmak ve ilgilenmek ne? Sadece sev. Unuttuğun zaman kayboluyor. Sevdiğin zaman oraya nefes gidiyor ki zaten. Bir şey yapmana gerek yok. Elini kalbin üstüne koy. Hisset orada. O sevgiyi hisset. Sonra midene koy. Hisset. Onun varlığını hissetmen yetiyor sana. Aydınlanır ki orada zaten yaşam başlar. Yemin olun başlar. Ama tüm bunların daha hızlı bir süreçte hayatınızı deneyimlemek ve yaşamak istiyorsanız belli bir süre lütfen arkadaşlar, belli bir süre inzivaya çekilin. Sessizleşin. Nefes yapın, meditasyon yapın. Sonra eğer herhangi bir dine inanıyorsanız arkadaşlar, bu çalışmalardan sonra o dinin size öğrettiği ibadetleri yapın. Nasıl lezzetli. Belki ömrünüzde, hayatınızda hiç bu kadar yani lezzetli bir namaz kılmamış olabilirsin. Ömrünüzün hayatınızda hiç bu kadar Allah ismini bu kadar lezzetli telaffuz etmediniz. Arkadaşlar, asıl olan şey ne biliyor musunuz? Bu hissi en derinliğinizde hissedebilmek. Bu lezzeti varlığınızın tüm katmanlarında hissedebilmek. Sevgi dediğiniz şey öyle kapsayıcı ve kuşatıcı. Sevginin kendisi olun arkadaşlar. Zaten bu böyle. Bunun böyle algılanmayışı, algılama araçlarımızın ve algılama araçlarımızın gördüğümüz şeye yüklediğimiz anlamla ilgili. Siz kaynağınız gördüğünüz şey değil arkadaşlar. Sizin ilminiz gördüğünüz şeye bağımlı değil. Siz gördüğünüz şeyleri birbirine eklenti yaparak ya da biz eklenti yaparak bir şeyler oluşturmaya çalışıyoruz ya. Değil. Bizim kaynağımız hakikatimizdeki sonsuz sınırsızlığı barındıran data. Anlatabiliyor muyum? Hakikat dediğiniz şey o ruhsal boyutunuzdaki bilgilerden açığa çıkar, var edersiniz. Gerçekte bu böyle. Oradan tezahür ediyor bilgi, data. Tüm bu gördüğünüz şeyler oradaki titreşimin, enerjinin madde diye algılanma biçimine tezahür etme şekliniz. Enerjiyi maddeye dönüştürüyorsunuz bir şekilde. Sisteminiz bunu, <coughs> sisteminiz gereği. Hep bu böyle.
Buradaki varlığınızı ve kimliğinizi tanımladığınız zaman arkadaşlar, o zaman varlığınız yaşamı enerji olarak algılar ve onunla iletişim halinde olur. Ona göre yaşamını dizayn eder. <coughs> Ama algılama araçlarının kesitsel algılama, beş duyunun algılama biçimiyle gördüğü bu maddi dünyada ona göre bir yaşam kurguluyor ve dizayn ediyor. Bu ne demek arkadaşlar? Hani bilgisayar kullanan bilir. Bu kendi hard disk'inde olan bir sürü program var. Ama sadece bir tanesini seçiyorsun. O programa göre kullanıyorsun. Koca bir bilgisayarı, koca bir sistemi. Diyorsun ki bu böyle. Anlatabiliyor muyum? Onun haricinde hard disk'inde, <coughs> datanda, yani ruhunda sonsuz ihtimaller var. Hepsini ne yapabilirsin? Kullanabilirsin. Ama bir tane şifresi var değil mi? O şifresini ona şifre sevgi. Tamam. Yeni girip çıkabiliyorsun. Ama onun için bu çok değerli. Onun haricinde giremiyorsun. Çünkü sevginin içerisinde dışında varsaydığın tüm kimliklerini o kayboluyor, eriye gidiyor. Onun için ne diyoruz? Yani sevginin mabedinin sevgi olsun ya da sevgi mabedi ya da içindeki. Zaten ikisi bir.
Hocam,
Hatice hoş geldin.
hocam ben sormak istiyorum. De iki adım ileri, bir adım geri normal mi? Onu öğrenmek istiyorum.
Normal.
Mesela ben akşam uyku uyuyamadım.
Normal.
Sürekli zihnime böyle şiir türü bir şeyler geliyor. Hatta gruba da yazdım. Ondan sonra yani bir tek kanadım yok. Uçacağım o derece. Ama bugün öğleden sonra ego bilincine düştüm.
Hı hı.
Şu anda sohbette hani tam da konu bu olduğu için iyi geldi. Hani oradan çıkabiliyorum şu anda. Onu fark ettim zaten. Ama bu iki ileri bir geri biraz kafamı karıştırdı. Normal mi diye onu sormak istiyorum.
Normal şimdi yoldasın ya, yürüyorsun ya. Anladın mı? Bu hep böyle.
Evet.
Ondan sonra o sana oturduğu zaman zaten gelmez yani. Tüm bunlar senin yolda olduğunu ve belli bir farkındalığa erişmen için. Hatırlata hatırla.
Hı.
Deneyimleye deneyimleye. Bunlarla yüzleşmesen eminliğin açığa çıkmaz. Yüzleşiyorsan emin hale dönüşüyorsun.
Evet, tamam hocam, şimdi oldu.
Hı hı.
Teşekkürler.
Evet.
Hocam ya.
Eskiden buna şöyle diyordu.
Yani o andaki
Kaps ve bas diyorlardı. Hani kaps hali ve yani daralma ve genişleme. Buyur Leyla.
Yazsınlar hocam, yani o anda böyle anda akışta Allah aşkı, o özün aşkı geliyor böyle insana, bir yerlere yazma ihtiyacı duyuyor. Hani birçok insan bunu kişiye söylenmiş, yani kişiye söylense de kişiyi de zaten hak olarak gördüğün için, aşktan olduğu için o kişi onun bahanesi oluyor ve sürekli insanın yazası geliyor gerçekten. O durumlarda yazın arkadaşlar. Yani neresi denk geliyorsa, vallahi artık ben neresi denk geliyorsa yazıyorum. Kağıt kalem olursa kağıt kaleme, telefonda bir yer var, oraya yazıyorum. Bir arkadaş olur, oraya yazıyorum. Ama yazın yani. Yazın. Yazmak gerçekten ifade etmenin başka bir tekniği olmuş oluyor. Ya söyleyeceksiniz ya da yazacaksınız. Ancak öyle o içinizdeki o coşkuyu birazcık şey yapabiliyorsunuz. Dışarıya yansıtabiliyorsunuz ya da kaleme alabiliyorsunuz. Ama çok keyifli oluyor. Gerçekten çok keyifli. Yazın arkadaşlar.
Evet. İşte o yazmaktaki oradaki haşiyet, oradaki huzur anca yazarak. Yazmadığın zaman da tıkanıyorsun yani şeylerin, damarların tıkanıyor. İlla ki akman gerekiyor, çağlaman gerekiyor.
Aynen.
Çünkü durgun su şey yapar, durgun su kirlenebilir.
Aynen.
Akmanız lazım. Onun için siz de burada, onun için biz niye ifade edin, konuşun diyoruz?
Onu ilk defa yaşadım hocam ya.
Çünkü onu bırakacaksın ki başka bir şey doğsun, başka bir enerji gelsin. Daha derinleşesin, daha büyüyesin. Yoksa şey değil yani, illaki zorlamak anlamında değil. İfade ettikçe ne olur? Oradaki akışkanlık, oradaki şelale, oradaki şey, pınar daha şey olur, güzel olur. Daha güçlü akar.
Süreklilik getiriyor hocam.
Evet hocam, o kadar çok aktı ki hani böyle çoğunu yazamadım zaten de.
Yazmak süreklilik getiriyor.
Hani gece yarısı tam böyle uyumaya çalışıyorum. Sürekli zihnimde peş peşe peş peşe böyle. Ha dedim bir iki tanesini yazayım. Birkaç tane yazdım ama geri kalan da bayağı bir uzun zaman sürdü bu. Yani ilk defa böyle bir şey yapıyorum.
Sende daha akış çok olacak. Hatice, sende daha çok akış olacak. Şaşıracaksın bile sen de yani. Nasıl yani bunlar? Evet. Sen çalışıyorsun, devam ediyorsun. Sende bu akış çok olacak. Bekliyorum senden zaten.
İnşallah hocam, teşekkür ederim.
Yaz yani. Hı hı. Tabii ki. Hatice, sen her yerde örnek gösteriyorum Hatice. <laughs> Yüzümüzü ak çıkar, olur mu?
Tamam hocam.
Evet. Onun için değil mi Leyla? Leyla da yazıyor.
Şöyle bir şey hocam, ben bir pardon özür dilerim. Ben bir Yusuf'un kuyusuna düştüm bu yolculukta. Oradan tek başıma çıkmayı istedim aslında. Ama buradaki gruptaki arkadaşlarım hepsine ayrı ayrı çok çok teşekkür ederim. Resmiye, Yadigar, Havva, Ayşehan, Leyla.
Sizden de destek aldım tabii ki. Yani inanılmaz. O kadar çok hani hiçbir akrabam bunu veremedi bana, öyle söyleyeyim ki akrabalarım sürekli yanımdaydı, o ayrı konu. Yani ben öyle düşünüyorum. Bir Yusuf'un kuyusuna düştüm. Oradan çıktım. Tekrardan yola başladım. Kolaylıkla olsun inşallah.
Evet. Olabilir.
Kaldığım yerden değil.
Oldu da, oldu da Hatice'cim.
Bugünden.
Çalışkan kardeşim benim.
Canım benim.
Evet.
Hepinizi çok seviyorum biliyorsunuz.
Evet, eyvallah.
Oldu.
Herkese teşekkür ederim tekrar tekrar.
Ben de teşekkür ederim. İyi ki varsın. Şifa olsun.
Varlığına
Sizler de.
Kim yaşadıysa.
şükürler olsun.
Amin.
Evet. Evet. Var mı yazmayla ilgili eklemek istediğiniz bir şey?
Yazdıkça akış sürekliliğini kazanıyor. Zaten sürekli de ama bizdeki o akışı, o aşk, o Allah, o öz akışını sürekli hale getiriyor. Yani yazmaktan lütfen neresi olursa olsun dediğim gibi şey yapmayın. İfade edemiyorsanız bile yazarak. Bir de şöyle bir şey var. O anda gelenleri yazdınız, yazdınız. Dursun bir 5 dakika sonra yazayım dediğiniz zaman onu yazamıyorsunuz. <laughs>
Ha, bu çok güzel. Şu yani her zaman da vurgulamaya çalışıyorum ya. Bir dere var. Bunun bir bakın arkadaşlar, tekrar söyleyeyim. Bir önünüzden bir dere akıyor. Bir bakın bakayım. Şimdi gözlerinizi kapatın. Tekrar dereye bakın. Tekrar aynı dere gene akıyor. Ama ilk baktığınız suyla ikinci baktığınız su aynı değil. İşte yaşam dediğiniz şöyle böyle. Sizi oradaki varlığa ve bilincinize de davet ediyorum. Anlatıyor muyum? Oradaki yaşam bir dans, bir müzik, anlatıyor muyum? Bir coşku, anlatıyor muyum?
Kabul ediyoruz hocam.
Hiçbir engeli yok. Anlıyor musun? Oradaki yaşamın bir engeli yok.
Kabul ediyoruz.
Oradaki yaşam dediğiniz şey o dereleri, ırmakları oluşturan, hayatı oluşturan. Size diyorum ki siz gördüğünüz şeyi de yüklediğiniz anlam ve alt üst olacak bir durumda değil. O yaşamınızı kendiniz var ediyorsunuz. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz, değil mi? Hep sohbetini yapıyoruz ya. Tamam, bunu nasıl yapabilirsiniz? Bu mucize bilincine katılarak, düşüncelerinizle çalışarak, nefesle çalışarak bunu gerçekleştirebilirsiniz. Varsa sizin bildiğiniz bir teknik, yöntem, onu da paylaşın, onu da deneyimleyin. Kendinizle ilgilenirseniz olur. Anlatabiliyor muyum? Öbür türlü olmaz.
Hocam Şükran Kamile diye bir arkadaşımız var. Gruptan şöyle bir şey yazmış. Kinesiyoloji testini nasıl uyguluyorsunuz demiş. Kas testi yani ya da o nefesin işte ya da oksijenin bedende nerede tıkanıyor, nerelere gitmediğini nasıl tespit ediyorsunuz gibi bir soru yani.
Yani Bu kas testi mi yoksa şey mi? Yani kas testi bu doğru mu yanlış mı diye şey yapıyorlar, soruyorlar. Bu
Şimdi o değil galiba. Yani bu nefes alışveriş sırasında siz insanlarda işte hani neresine tıkanıklık olduğunu, nefesin neresine gidip gitmediğini anlayabiliyorsunuz ya.
bakıyorum nefes seansı sırasında bakıyorum, nefes analizi yapıyorum.
Onu soruyorum.
Nefesini nasıl alıyor, tutuyor mu, bırakıyor mu, derin mi alıyor, gevşek mi alıyor, şuradan al, burana al diyorum. Hiç almadığı zaman görüyorum onu. Eğer gitmediği noktalara da hem olumlamalarla hem de baskı yaparak o bölgelere gitmesini istiyorum. Yani nefes koçunun işi bu yani. Her nefes aldığı zaman ya da her nefesinde ya da her nefes seansında nefes alma alışkanlığını analiz ederek onun düşünme biçimini okuyarak sonra o okuduğu düşünme biçimi hayata nasıl bakıyor, nasıl yaşıyor bunu analiz ederek onun nefesini değiştirip dönüştürmek için bu çalışmayı yapıyoruz zaten. Esasında düşünme biçimini ya da nefesin hangi organa ya da hangi meridyene ya da hangi yaşama akmadığını analiz ederek. Tabii bu hem bir nefes koçluğundaki yetiyi hem de birikimi ve donanımı şey yapıyor, gerektiriyor. Bunun eğitimini ayrıca kendinle ilgilenip ve tecrübesini almakla ilgili bir durum.
Yani onun için bu eğitimi alamayanlar ya da burada ustalaşmayanlar ya da uzman olmayanlar, yani kendi kafamıza göre bizler de dahil olmak üzere işte sen şunu yap, sen de şunu yap falan diye bir yönlendirme yapmayalım.
O nefes koçluğunun konusu.
Bilemeyiz yani.
Yani yol yapamazsın. Yani nefes analizini bilmiyorsan, nefesin nereye gitmesini gerektiğini bilmiyorsan, o nefes alma alışkanlığı o insanda nasıl bir yaşam ortaya koyuyor onu bilmiyorsan, yaptırman doğru değil yani. Onun bir sorumluluğu var yani. Nefes analizi yapabilmen lazım ve bu nefes analiziyle hangi düşünce biçimiyle yaşamı nasıl yaşıyor bunu görebilmen lazım neyle.
Hocam. Yani güzel oldu.
Evet.
Buraya değinmemiz güzel oldu.
Çünkü şöyle bir şey var. Özellikle birebir çalıştığımızda yani bazen online'da da oluyor ama birebir çalıştığımızda öyle bir tıkanıklık anlatabiliyor muyum? Öyle bir blokaj oluyor ki arkadaşlar ve oradaki canın kendi başına girip orayı arındırması gerçekten ama gerçekten yok. Çığlık çığlığa kalıyor, belki ağlıyor, belki acayip triplere giriyor, bağırıyor, çağırıyor. Bu da eğitime katılan arkadaşlar ancak biliyor. Ancak oradaki net bir duruşu ve ışığıyla nefes koçunun desteğiyle oradan geçebiliyor. Ve sonunda ne diyor? Oh be diyor. Evet yani bazen şey de olabiliyor. Yani korkutmak için arkadaşlar değil. O kadar kaygı, endişe, korku var ki kusuyor yani. O kustuğu zaman oradaki senin duruşun net olması lazım yani. Oradaki hangi şeyden dolayı Hangi duygu durumundan dolayı bunu bıraktığı, bundan özgürleştiğini görmen gerekiyor. Ya da elleri özellikle kilitleniyor. Böyle oluyor. Sen bunu nefes analizinde görmen lazım. Hangi duygunun sebebinden bu oluyor ve nasıl yapıp da bunu buradan özgürleştireceksin, çıkaracaksın, değil mi? Ya da göğsünde bir blokaj var. Onu görmen lazım. Hangi duygu onu tıkamış? Oraya nefes gitmesi lazım. Bunu analiz etmen gerekiyor.